Ben Sinan Küfeoğlu, Bayburt Zahit Mahallesi doğumluyum. İlkokulu Atatürk İlköğretim Okulu'nda okudum. Daha sonra ortaokulu Bayburt Anadolu Lisesi'nde, liseyi Trabzon Cumhuriyet Fen Lisesi'nde okudum. Daha sonra ODTÜ Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Master'ım ve doktoramı yapmak için Finlandiya'ya taşındım. Helsinki Teknoloji Üniversitesi'nde, yeni adıyla Aalto Üniversitesi'nde master'ım ve doktoramı yaptım. Daha sonra bir yıl kadar doktora sonrası postdoc olarak çalıştım orada. Aynı zamanda da Japonya Kyushu Teknoloji Enstitüsü'nde. 2 ay önce de University College London'da işe girdim araştırmacı olarak. Eylül'den itibaren de Cambridge Üniversitesi'nde çalışmaya başlayacağım. Hem Londra'da hem Cambridge'de eş zamanlı olarak elektrik güç sistemleri, şebeke arz güvenliği konusunda çalışacağım. Akademik olarak elektrik arz güvenliği çalışıyorum. Bunun yanında da enerji politikaları, enerji ekonomisi konusunda çalışıyorum. Avrupa Enerji Birliği ile yakından ilgiliyim. Hem Brüksel'deki Enerji Birliği toplantılarına hem de işte elektrikle, enerjiyle alakalı konferanslara, sempozyumlara düzenli olarak katılıyorum. İlk gittiğim konferans Stockholm'deydi 2013 yılında. Gider gitmez bize kitapçık dağıttılar. Orada katılımcı listesi var. Ülkelere göre bölmüşler. 2000 veya 3000 kişi vardı katılımcı. Avrupa Elektrik Dağıtım Konferansı. Hemen T harfine gittim. Bakalım kimler var diye. T harfi yoktu. Türkiye listede yok. Sonra listeyi karıştırdım böyle. İran var, 40 kişi gelmişler. Mısır var, 30 kişi gelmişler. Türk yok. Acaba dedim Avrupa'da çalışan diğer Türkler olabilir. Türk isim mesela Fransa'da, Almanya'da çalışan olabilir. Var mı diye bütün listeyi taradım. Yine yok. Önemli şeyler tartışıldı. Konferansa Güney Afrika'dan katılımcılar vardı. Güney Amerika'dan gelmişler. Hatta Avustralya'dan gelmişler. Türkiye'den kimsenin gelmemesi biraz garipsedim ama dedim olabilir. İkinci konferansa gittim. Aynı manzara. 3, 4, 5 Türk yok. Sonra bu Brüksel'deki toplantılara gitmeye başladım. Burada bilimsel çalışmadan daha ziyade Avrupa'nın geleceği tartışılıyor. Geleceğinin yanında da yatırım fonları, projeleri tartışılıyor. Yüz milyarlarca euronun havada uçuştuğu bir ortamdan bahsediyoruz. Yüzlerce katılımcı var. Özel sektörden, devlet kurumlarından ve üniversitelerden. Baktım Türk var mı? Gene yok. Sonra defalarca gitmeye başladım çünkü önemli bilgiler alıyorsunuz ve zaten bu toplantıların ana amacı ağ bağlantısı yaratmak. İnsanların birbiriyle tanışıp daha sonraları proje yaratabilmesi, konsorsiyum kurabilmesi açısından. Türklerin bu ilgisizliğini görünce tabii bir de İranlıları, Mısırlıları orada görünce üzüldüm. Niye Türkiye yok burada diye. Çünkü şöyle söylemek lazım. Enerji konusuna geldiğimiz zaman Türkiye'nin bugün bir numaralı problemi cari açık. Cari açığın temel sebebi de enerji ithalatı. Biz enerji ithalatçısı bir ülkeyiz. Bizim enerji kendi kendimize yetebilmemiz lazım. Bunun için de hem bilgi birikimi almamız lazım Avrupa'dan, bilgi teknoloji birikimi, hem de kaynak almamız lazım. Çünkü şu anda Avrupa Komisyonu para saçıyor. Avrupa ekonomisi resesyonda olduğu için canlansın diye. Türkiye'den kimse olmayınca tabii insanlar size zorla para veremezler, zorla bilgi de aktaramazlar. Ne yapabilirim diye düşündüm. Türkiye'deki üniversitelere yazı yazdım. Durum bu. Sizle gelip konuşma yapayım, belki öğrencilerin ilgisini celbederiz diye.
Hiçbir üniversite cevap vermedi. Daha sonra Başbakan'a mektup yazdım. Durum bu. İlgilenemiyoruz. İlgi eksikliği var, bilgi eksikliği var. Temsil kabiliyetimiz sıfır. Kurumlarımız çok yetersiz. Bürokratlarımız son derece yetersiz. Daha fazla katılım zorlayın. Yani gönderin. Memurları gönderin Brüksel'e. Türkiye'nin haklarını korusunlar diye. Ses gelmedi. Enerji Bakanlığı'na yazdım. Beni davet ettiler gel görüşelim diye ama Enerji İşleri Genel Müdürlüğü'nde işte uzmanlarla toplantı yapacakmışım. Türkiye'de malum kararlar tepeden alınıp aşağı doğru indirildiği için hiçbir şey fark etmeyecek benim sizle görüşmem. Ya Bakan Bey'le görüşürüm ya da gelmem dedim ve gitmedim. Daha sonra Bakan Bey'in özel kalemden aradılar. İletişim bilgilerini ver, biz seninle arayalım, randevu ayarlayalım diye verdim. Bir yıl oldu, ses yok. Bekliyorum. <laughs> Daha sonra Maliye Bakanı'na, Naci Bey'e mektup yazdım. Hem de birebir yakalımda Finlandiya'dan atlayıp geldim. Sırf görüşebilmek için. Şöyle bir 15-20 saniye ayaküstü görüşebildik. Ne yazık ki o da pek ilgilenmedi. Biz yeteri kadar temsil ediliyoruz dedi. Peki dedim. Durum bu değil dedim ama yapacak bir şey yok. İşte daha sonra işte İngiltere'den çağırdılar beni. Gel çalışalım diye. Benim şu andaki Londra'daki danışmanım bir Avrupa taraftarı. İngiltere'de Brexit'ten dolayı Avrupa Birliği'nden ayrılıyor. Avrupa'nın şu anda biz enerji birliğini kuruyoruz. Birlikten ayrı. Çünkü Avrupa Birliği kömür ve çelik birliği olarak ortaya çıkmıştı 60-70 yıl önce. Enerji zaten hayatın temeli. Avrupa'da enerji üzerine kuruldu. Şu anda bizim amacımız bütün Avrupa enerji piyasalarını bir araya getirip entegre etmek. Benim de oradaki <laughs> temel fonksiyonum Türkiye'yi de ittirmeye çalışıyorum ama işte hem Türkiye temsilcisi değilim, Finlandiya temsilcisi olarak gidiyordum ben oraya. O yüzden de bazı tepkiler de aldım. Fransız bir temsilciyle tartıştık. Sen Finlandiya'dan maaş alıyorsun, ne diye Türkiye'nin çıkarlarını savunuyorsun dedi. Bu hiç profesyonelce değil dedi. Ben de ben profesyonel değil Türk'üm dedim. Öyle bir tartıştık aramızda. Peki neler kaçırıyoruz onları anlatalım. Şu anda bir enerji dönüşümü içinde bütün dünya iklim değişikliği baskısından dolayı biz karbon ekonomisinden düşük karbon ekonomisine geçiş yapıyoruz. Yenilenebilir kaynakları artıracağız. Bu dönüşüm maliyetli olacak tabii ki. Şu anda Avrupa Komisyonu tahmin etti. 2010-2020 yılı arasında yıllık 170 milyar euro yatırım yapacağız biz Avrupa'da. Yıllık. 2020-2030 arası yıllık 200 milyar euro. Bunlar doğrudan yatırımlar. Türkiye temsil edilmediği için bize para yok.
Türkiye'de yok.
Türkiye asla. Zaten bahsini bile etmiyorlar Türkiye'nin. İlgisizlik, bilgisizlik ikisi beraber. Ne yazık ki pek bilgimiz de yok. Neler olup bittiğini bilmiyoruz. Çünkü son toplantıda mesela bir arkadaşla tanıştım orada. Adam Japonya'daki bir enerji şirketinin çalışanı. Japonya'dan Brüksel'e toplantıya yollamışlar. Görevi rapor tutmak. Olup biteni yaz bize yolla diye. İstanbul Brüksel 3 saat.
3 saatlik mesafeden biz gidemiyoruz. Adamlar Japonya'dan geliyorlar. Bunun yanında bunlar doğrudan yatırımlar. Şöyle ki bizim şu anda ortak çıkar projelerimiz var Avrupa'da. Ülkeleri birbirine bağlamak istiyoruz. Bütün enerji hatlarını. Parayı da Avrupa Komisyonu ödeyecek. 30 milyar euroluk bütçe açtılar bunun için. Bunun Avrupa Komisyonu'nun internet sitesinde canlı haritası var. Bütün yıllara göre gösteriyorlar. Ülkeler şu şu yatırımlar olacak, şu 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 diye. Orada şu anda gördüğünüz zaman Yunanistan'dan Kıbrıs'a, Kıbrıs'tan İsrail'e bir elektrik hattı projesi var. Yunanistan'dan Girit'e, Girit'ten Mısır'a var. İtalya'dan da Libya'ya var. Şu an Libya'nın Mısır'ın, İsrail'in Avrupa ile ne alakası var? Biz Avrupa Birliği adayıyız. Ve bunlar hibe olacak paralar. Mesela eğer temsilimiz olsaydı bizim Brüksel'de biz gidip mesela Kıbrıs'a bir hat çekip Kuzey Kıbrıs'a bunun parasını Avrupa'dan alabilirdik. Yapmadık, vermiyorlar, ilgilenmiyorlar da zaten. Bunun dışında bilgi ve araştırma meselesi de var. Şu anda yenilenebilir enerji konusundaki sahip olunan patentlerin %40'ı Avrupa'da. Avrupalılar buna çok para harcıyorlar. Çünkü Avrupa dünyanın en büyük enerji ithalatçısı. Bu yüzden de kendilerine yetmek istiyorlar. Onun için de para harcıyorlar. Şu anda Ufuk 2020 projemiz var bizim Avrupa Komisyonu'nun düzenlediği. Sadece araştırma geliştirmeye ayırdıkları bütçe 80 milyar euro. 80 milyar euro ve adamların dedikleri şu: üniversiteler, devlet kurumları aranızda konsorsiyum kurun, gelin başvurun, biz size parayı vereceğiz. 1 ila 2 milyon euro arası ödenek ayırıyorlar. Başlık başlık açıyorlar konuları. 6 ayda bir yeni bir başlık açılıyor. Başvuruyorsunuz, size ödenek veriyorlar. Üniversitelere yazdım. Buyurun Japonya'dan, Finlandiya'dan, İngiltere'den, Cambridge Üniversitesi'nden hazırladık konsorsiyumu, buyurun siz de gelin. Cevap yok. Hatta ve hatta Bayburt Üniversitesi'nde bile iletişim kurduk bir şekilde. Yazı yazdım.
Ya rektör beyle görüşebilir miyim?
Ne yazık ki görüşemedim.
Neden?
Sanırım <laughs> kendisi çok meşgul bu aralar. Yani söylemesi biraz ilginç ama yani randevu verilmedi özel kalemle. İletişime geçtik. Projemiz hazır. Tek yapmak istediğimiz Türkiye'den de bir üniversiteyi şuraya koyalım, başvuralım diye. İstemediler. Biz de şu anda şey yapacağız. 6 ay sonra inşallah. İşte Japonya'da Kyushu Teknik Üniversitesi, Finlandiya'daki Aalto Üniversitesi, İngiltere'den Cambridge Üniversitesi ile proje sorumlusu da ben olacağım. Bir konsorsiyum kurup başvuracağız. Üzüntü verici tarafı Makedonya'dan, Bulgaristan'dan, hatta iç savaşın olduğu Ukrayna'dan bile üniversiteler gidip oradan proje ödeneği alabiliyorlar. Bizim üniversitelerimiz, anlı şanlı üniversitelerimiz, ODTÜ'sü Bilkent'i dahil. Bunlar bile gidip oradan ödenek alamıyorlar çünkü iletişime geçemiyorlar. Gitmek lazım, o insanlarla konuşmak lazım. Gitmedikleri için de tanışamıyorlar, ilgi duymuyorlar çünkü herkes hayatından gayet memnun Türkiye'de. Devlet memuru mantığı, ayın 15'ine maaşımı çekeyim, derse girip çıkayım, öğrencilerime sınav yapayım, bu kadar. Araştırma yapmaya gerek yok. Mesela benim şu anda İngiltere'de ayda bir ders veriyorum. Onun dışında tamamen araştırma odaklı çalışıyoruz biz. Türkiye'nin elektrik altyapısı çok zayıf. İnanılmaz derece zayıf bir altyapımız var. Mesela elektrikli araçlar var. Şu anda elektrikli otomobiller geliyor. Yeni yeni geliştiriliyorlar. Ve bu teknoloji geldiği zaman Türkiye'yi açık pazar haline getirecek. Aynı cep telefonlarında olduğu gibi biz açık pazar kullanacağız.
Bununla ilgili de bir bürokrata yazı yazdım zamanında. Toplu taşımayı elektrikli hale getirecek bir çalışma yapalım. Böylelikle Türkiye'yi Avrupa'nın elektrikli otomobil, elektrik motorları ve elektrik bataryaları üretim merkezi haline getiririz. Toplu taşıma elektrikli olmaz dedi. Hayal kurma. Şu anda Norveç bu kararı aldı. Londra Belediyesi aynı kararı aldı. Barcelona Belediyesi aynı kararı aldı. Sonra o bürokrata tekrar söyledim. Bak yapıyor Avrupalılar. O zaman biz de yapalım dedim. Yani bizim bir şey yapmamız için önce Avrupalıların yapması lazım. Sonradan bizim onları taklit etmemiz lazım. Şu anda Türkiye'de elektrikli araçlara teşvik yok. Norveç'te var mesela. Devlet vergi almıyor. Ayrıca arabanızı istediğiniz yere park edebilirsiniz Norveç'te. Türkiye'de olmamasının temel sebebi şu. Şu anda 60 bin tane elektrikli arabamız olsa bizim Türkiye'de aynı anda şarja taksak biz bunları bütün bir ülkenin şebekesi çöker. Bu kadar zayıf bir altyapımız var. Avrupa'da da bu kadar para var. Bizim devlet kurumlarının proje geliştirip oraya gitmesi, o insanları ikna etmesi, onlarla konuşabilmesi ve bu parayı Türkiye'ye getirebilmesi lazım. Gitmiyorlar. Bakanlara söylüyoruz, yollayın, zorla yollayın bu insanları. Onlar da ilgilenmiyorlar. Üniversitelerimizde ödenek yok. Sürekli devletten bekliyorlar. Devlet bize para versin, biz de bunu yiyelim. Buyurun siz gidin, alın, rekabet edin Avrupalılarla. Onlar da istemiyorlar. Sonra sonuç ne? Sonuç şu, cari açığı olan bir ülke, önünü göremeyen bir Türkiye var. Şöyle söyleyeyim size, İsviçre 2050'nin şu anda planlamasını yapıyor. 2050 yılının enerji altyapısı. İngiltere yaptı, bitirdi. 2050'yi bitirdik biz. Finlandiya 2030'u yaptı. Avrupa Birliği 2050'yi şu anda tasarlıyor. İrlanda 2050'yi yaptı. İngiltere'de şu anda bizim okul UCL, University College London, 2100 yılının enerji verilerini topluyoruz biz. 2100. Türkiye'de geçen yıl bizim Enerji Bakanımız çıktı, dedi ki 6 ay sonra İstanbul'a elektrik veremeyebiliriz. Türkiye'nin hayat damarı İstanbul. Bütün vergiyi ödeyen, bütün ekonominin döndüğü yer ve 6 ay sonra buraya elektrik verecek miyiz, veremeyecek miyiz? Onu bile bilmiyoruz. Önünü göremeyen bir Türkiye var. Millet olarak yaptığımız en uzun vadeli plan akşam yemeğinde ne yiyeceğiz? Bu kadar uzun vadeli plan yapabiliyoruz. Bir yanda biz varız, bir yanda da 2100'ü planlayan bir İngiltere var. Vizyon farkı, anlatamıyoruz derdimizi. İlgilenmiyorlar bizim devlet büyüklerimiz ne yazık ki. Zaten bu röportajı vermemin temel sebebi de belki birileri duyar da bürokratlara bir azar mı çekerler artık bilemiyorum. Hakikaten üzülüyoruz yani. Gittiğimiz zaman Türk niye yok, Türkiye'yi haritalardan siliyorlar. Para gelmiyor, ödenek gelmiyor, bilgi birikimi gelmiyor. İlk 500 üniversitemiz yok. Girince seviniyoruz 500. oldu diye. Şu anda kendi halinde 30-40 bin nüfuslu bir Avrupa şehrinin üniversitesi, parası pulu olmayan bir üniversite bile bizim ODTÜ'müzden, işte Bilkent'imizden, Boğaziçi Üniversitesi çok çok daha ileride. Çünkü üretebiliyorlar. Bunları görüp üzülüyoruz. Türkiye'ye dönmek konusunda da ben şu an Fin vatandaşıyım. Türkiye'ye dönmek gibi düşüncem yok. Tek beklentim bir sonraki gittiğim toplantıda şöyle bir 20-30 tane Türk görebilmek. 4 yıldır gidiyorum. 30'dan fazla toplantıya katıldım. Sıfır Türk.
Son Brüksel'deki toplantıya Avrupa Komisyonu davet etmiş zorla. Yollayın, TİH'tan adam yollayın bize diye. TİH'tan birkaç daire müdürü kaydolmuşlar. Birkaç yüz euro kayıt ücreti ödemişler. Benim arkadaşım TİH'ta çalışıyor. Sordum kim bunlar, geliyorlar mı? Boşuna bekleme, gelmezler dediler. Niye gelmezler? Onlar gelir Brüksel'i gezerler, fotoğraf çekilirler. Sonra geri dönerler dedi. Ve ben inanmadım. Gittim, toplantıda yoklardı, gelmemişler. Sonra arkadaşım tekrar aradım, nereden bildin diye. Biz de aynısını yaptık dedi. Paris'e gitmişler bunlar zamanında. Büyük bir heyet olarak Enerji Bakanlığı'ndan da insanlar gelmiş. Eyfel'i falan dolaşmışlar. Güzel gezmişler, yemişler. Harcırahları da cebine koyup geri dönmüşler. Toplantıya katılmamışlar. Niye katılmadınız dedi. Hiçbirimiz İngilizce bilmiyorduk dedi. Ne yazık ki memurlarımızın çoğu, akademisyenlerimiz çoğu İngilizce bilmiyor. Bilenlerin de teknik bilgisi çok zayıf. Ha, bilseler bile ne konuşacaklar? Çünkü oraya gittiğiniz zaman orada bir bürokrat geliyor. Adam mesela Danimarkalı. Sizin İngilizce konuşuyor, dönüyor burada Fransızca konuşuyor. Ötekiyle Almanca konuşuyor. MIT'de çalışmış, Dünya Bankası'nda çalışmış, Avrupa Komisyonu için çalışmış. Şu anda mesela Danimarka devleti için çalışıyor. Şimdi bir yanda böyle bir profil var, bir yanda da bizim memurlarımız var. Ayın 15'inden 15'ine maaş alan nasıl konuşacaklar? Ne konuşacaklar? Türkiye'nin haklarını nasıl savunacaklar? Finlandiya'nın eğitim sistemi meşhurdur. Dünyada bir numara diye geçer bütün haberlerde. Biz oradayken her yıl Türkiye'den Milli Eğitim Bakanlığı'ndan 2 ayda bir heyet geliyor. Geliyorlar, öğrenecekler ve Türkiye'ye bu bilgiyi aktaracaklar. Plan bu. <laughs> Onlarla tanışıyorduk sık sık. Yaptıkları şu: şehri geziyorlar, yemek yiyorlar, bol bol fotoğraf çekip geri dönüyorlar. Bu kadar. 7 yıl ben yaşadım Finlandiya'da. 7 yılda yaklaşık 70 tane Türk heyet gördüm. Sürekli geliyorlar. Tamam götürün bari, yapın bir şeyler. Sürekli geldiklerine göre bir şey yapmıyorlar demektir. Herkesin keyfi yerinde. Geleceğe dair bir şey tasarlayamıyoruz çünkü hesap yapmasını bilmiyoruz. Hesap yapamadığımız için de böyle işte günübirlik idare. İdare, günü idare.
Bu ülke için kaygılanan bir gençsiniz, bir akademisyensiniz.
Artık kaygılanmıyorum, onu söyleyeyim. Çünkü bundan sonra İngiltere'nin Avrupa Enerji Birliği'nde kalması için çalışacağız. Şu anda onun için çalışıyoruz.